Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz devamlı cemaat hakkında yazan, çizen ve cemaatten kazanan bir eleman Ruşen Çakır. Bu sefer cemaatin dinamiklerine ve Hoca Efendi'ye seslenmiş. Salın bu insanları diyor. Bırakın bu insanların yakalarını. Sevgili arkadaşlar, kendileri nereye, ne şekilde, nasıl bağlandılar ve o bağlılıkla neler yapıyorlar tahmin ediyor ama tam manasıyla bilemiyoruz. Bizleri kendileri gibi zannediyorlar. Bir değil bin tane Ruşen çağrı yapsa bizi olduğumuz yerden vazgeçiremez, vazgeçiremeyecektir. Çünkü biz buraya herhangi bir menfaat için değil, Allah'ın rızasını kazanmak için aklen, kalben ve ruhen bağlandık. Bu bir gönüllüler hareketi. Gönlümüzle, sevgimizle, arzumuzla buradayız ve burada devam edeceğiz. Neler yapsanız, neler etseniz, bizleri sürgün etseniz, hapsetseniz, öldürseniz de, hatta dünyadan çıkarıp aya, fezaya gönderseniz de biz yolumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Size şunu söyleyerek bitireyim Ruşen Çakır, kulağınıza küpe olsun. Büyüğümüz diyor ki, hepimiz de aynı şeyi söylüyoruz. Çıktık dikenli yollara, söz verdik Allah'a, dönmeyeceğiz. Evet, dönmeyeceğiz. Bu da size dert olsun. Arzu ettiğiniz gibi yaşamaya, gayret etmeye, bağlandığınız yerden havlamaya devam edin. Muhabbetlerimle.